İstinaf kararı belgesiyle her sene 7 seneden beri her sene olduğu gibi yine İzmit Tüketici Mahkemesi'nin önündeyim. Kocaeli Tüketici Mahkemesi'nden çıkan mahkememle ilgili şimdi bu sefer bugün çıkan kararda karşı taraf itiraz etmiş. Kararı Yüksek Mahkeme'ye göndermiş. İstinaf da eksik rapor olarak geri dönüş. Az önce hakim beye dedim ki yani ben evet adalete güveniyorum ama bu dünyada olmazsa ezeli alemde kesinlikle adalet yerini bulacak ve ben haklı olduğumu kanıtlayacağım. Artık diyorum ya, bu sayfalarla, bu elimdeki belgelerle dosya yaptım evimin bir köşesinde. Bugün sabah hatta gelirken 5 yaşındaki torunuma mahkemeye gidiyorum dedim. Hakim amca karar vermişti, sana da para vermişti. Niye gidiyorsun dedi. Yeniden adli tıp raporuna gönderilmek üzere eksik raporların tamamlanmasını, ne eksik olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Ve Şubat'ın 25'inde davanın yeniden görülmesine karar verdi. Tek söylediğim şey ve söyleyeceğim şey, ben mağdurum, hakkımı arıyorum. Ne olursa olsun hakkımı arayacağım.